Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Muharrem Aslan. Arkadaşlar, Hektaş, Hektaş hisse senedini sizler için yorumlayacağım. Tüm trendleriyle, tüm geçerli göster en güncel göstergelerle, gösterge şablonlarında sizlere yorumlayacağım arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar, şimdi şurada bir ayrıntı var arkadaşlar. Bu hissede bir kere operasyon, operasyon hissesi arkadaşlar. Pazarlama hissesi. Yani burada insanları öyle bir yanıltmışlar ki arkadaşlar. Bakın. Dolu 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 geliyor arkadaşlar. Birden satışa geçiriyor. Yani şurada bakın arkadaşlar. Dönüş mumu dahi yok. Dönüş mumu yani şunun olması lazım arkadaşlar. Şunun olması lazım. Bunun olması lazım. Bunun olması lazım. Bunun olması lazım. Bakın arkadaşlar, operasyon hissesi. Yani operasyonla yükselmiş. Bugün bir takipçim sordu. Oradan yorumlama gereği duydum. Şimdi arkadaşlar bakıldığı zaman iki bin yirmi birde iki bin yirmi birde iki lira altmış altı kuruş elli iki lira, elli lira. Bu hissenin ana desteğini çizeceğim arkadaşlar size. Çünkü yine pazarlanmaya çalışan bir hisse bu. Tekrar kalkacak, tekrar gidecek diye pazarlanmaya çalışıyor. Çalışılıyor. Arkadaşlar size sadece şunu söyleyeyim.
Defter değerine bakmadım. Onun analizini yapmadım şu, şu anda. Şu yükseliş arkadaşlar çok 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 spekülatif bir yükseliş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir çıkış olsaydı, şöyle bir çıkış olsaydı, şöyle, bakın arkadaşlar. Şöyle bir çıkış olsaydı veya şöyle bir şey olsaydı yine anlayabilirdim arkadaşlar. Ama bu bir operasyon hissesi arkadaşlar. Yani pazarlanarak giden bir hisse. Bu tür hisselerden kazanmaktansa arkadaşlar analizi sağlam hisselerden kazanmaya kazanmayı ye-, yeğlerim. Çünkü bu tür hisseler gerçekten insanı yorar. Grafiği açar açmaz arkadaşlar şurada dedim ki bu pazarlama hissesi. Çünkü hiç fırsat verilmeden direkt buraya kadar düşürülmüş. Tekrar gel gel, tekrar sat. Tekrar gel gel, tekrar sat. Tekrar gel gel, tekrar sat. Arkadaşlar burada yine bir şunun üzerine atıp yine bir oyun yapılabilir. Şimdi arkadaşlar trendleri çizdiğimize göre arkadaşlar, pardon eksik çizdik arkadaşlar. Şunu da, şunu da yapmamız gerekiyor. Bu çizginin önemini göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bana sorarsanız bu hisse alınır mı? Ben hiçbir zaman spekülatif hiçbir işi sevmem arkadaşlar. Ben, ben size bir anımı anlatayım. Benim yemek fabrikam vardı İstanbul'da. Bir gün bir tane çok meşhur bir okul bana yemek teklifi, benden yemek teklifi aldılar. Ondan sonra geldiler arkadaşlar.
Teklifimi verdim. Ondan sonra yeni bir inşaat yapılacak Çekmeköy, Çekmeköy'de. yüz elli kişi sabah kahvaltısı, yüz elli kişi öğ-, iki yüz kişi öğlen yemeği, yüz elli kişi akşam yemeği şeklinde. Biraz bu sohbet analizim uzun sürecek, bu şeyi anlatacağım. Teklif aldılar. Ondan sonra arkadaşlar aradılar beni. Teklifimiz tamam, geçerli, okey, anlaştık. Ama biz sizinle muhasebe müdürümüzle beraber gelip bir görüşmek istiyoruz. Hay hay. Akş-, akşam dediler. Akşam onda bir yerde yemek yiyelim. Neyse, ağırladık bunları. Geldiler, oturduk, konuş-, konuşuyoruz. Bana dediler ki senin fiyatın tamam ama dediler bizim şöyle bir şeyimiz var. Ben o tarihte vermişim sekiz lira yemek teklifi. Sen dediler bunu dokuz buçuk lira olarak fatura edeceksin. beş yüz kuruşu senin ama kişi başı bir lira biz alacağız. Ondan sonra ve dediler ki öğlen yemeğin güzel olsun. Sabah kahvaltını idare eder şekilde olsun. Akşam yemeğini ya akşam yemeğini sudan yap, yemeğe benzesin yeter dediler. Ve ben bu işi arkadaşlar almadım. Neden almadım? Çünkü benim kimsenin kimseden gelecek beş kuruşa, yani karşılıksız gelecek beş kuruşa ihtiyacım yok. Bunu anlattıktan sonra arkadaşlar analizimizi yapalım. Yani burada yani bu, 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 bu şekilde gelecek hisse senetlerinden de arkadaşlar kimseye gerçekten fayda gelmez. Bakın arkadaşlar şurasını görüyor musunuz? Ya bu, bu hisse kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar on üç bandını görecek arkadaşlar. Şimdi bunda grafikler, şablonlarla da bakacağız. on üç bandını görecek. Daha kötüsünü düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. Daha kötüsünü yorumlamaya gerçekten korkunç bir şeyler çıkar arkadaşlar. Korkunç.
Yani size korkunç şeyler çıkar diyorum. Onu da anlatmak istiyorum. Yani çünkü bizim memleketimizde arkadaşlar, bizim memleketimizde berber muhabbetiyle, Telegram muhabbetiyle, sosyal medya muhabbetiyle, Twitter muhabbetiyle, Instagram muhabbetiyle bir, bir sürü şey pazarlanabiliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, size şimdi bu bir gerçek bir senaryo arkadaşlar. Bunun üçüncü ayağı da var. Üçüncü ayağına kadar çekmedim. Çek, çekeyim isterseniz. Uzun zaman alır arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu hisse senedi bu trendi de görmeye mahkum. Neden, neden arkadaşlar? Çünkü doymazlar arkadaşlar. Kimse kimsenin parasını acımaz arkadaşlar. Şimdi bu hisseyi buradan da alan olmuştur. Eminim ki, eminim ki uçuyor diye arkadaşlar buradan da alan olmuştur. Buradan, buradan alan insanlara gerçekten geçmiş olsun. Bakın arkadaşlar, topu topu kaç tane çizgi çizdim? Topu topu kaç tane çizgi çizdim? bir, iki, üç, dört, beş. Bu dört, beş tane çizgiyi çekmek, çekmek, çekmeyi öğrenmeyi bilmiyorsanız arkadaşlar zaten hisse senedi de almayın. Paranızı çöpe atmayın. Telegram, Telegram, grup grup onun bunun arkasında dolaşmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir pazarlama hissesi daha bulduk. Ya şundan çok eminim arkadaşlar. Pazarlama hissesi olduğundan çok eminim. Hareketinden. Hiçbir duyumum, yorumum yani yok ama bu kesinlikle ve kesinlikle pazarlama hissesi. Birileri bunu pazarladı. Buradan bir sürü garibanın parasını buradan hisseyi topladılar. Bir sürü garibanı sata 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 burada tamam bütün garibanı yıktılar. Çıktılar, kaçıyorlar arkadaşlar. Şimdi şablonlarımla bakacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çünkü saat bayağı geç oldu. Bakın arkadaşlar iki yüz günlük ortalamanın altına düşmüş, daha yeni sat veriyor günlükte.
Yeni sat veriyor. Arkadaşlar destekleri burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buranın altı uçurum arkadaşlar. Buranın altı uçurum gördüğünüz gibi. Burayı kırdığı zaman buraya kadar yapışacak. Uçurum. Uçurumun kenarındayım Hızır şiirini bilirsiniz. Arkadaşlar hiç iştah açıcı değil. Arkadaşlar on iki liralarda denenebilir. Onun altı yedi liralar, altı yetmiş beşler. Ben alır mıyım? Arkadaşlar buradan alsam gök, yani gökyüzüne çıkacak deseler bana öyle bir para lazım değil, almam. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Hepinize saygılar sunuyorum. Umarım canınızı sıkmamışımdır. Umarım kimseyi kırmamışımdır. Çünkü arkadaşlar gerçekten tamam buralarda hisse, hisse alan arkadaşları anlamıyorum. Gerçekten çok mu kolay para kazanıyorlar? Gerçekten çok zoruma gidiyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.